Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Bed Wars oynayacağız ve bakalım arkadaşlar. Map eğlenceli bir map'e benziyor. Baya güzel bir map yani, orta çağ andırıyor arkadaşlar. Şimdi burada Bed Wars oynayacağız arkadaşlar. Ben beyaz takım olmuşum. Güzel. Şöyle hemen yünle kapatacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi hani basitçe böyle kapatıyorum. Daha çok hani güzel olsun diye. Pembe de bu arada şuraya doğru gidiyor rakip. Daha çok hani atak oynuyorum arkadaşlar. Yapabildiğim kadar. Güzel de oluyor bence. Eğleniyorum ben yani. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Ya ben eğleniyorsam herhalde siz de eğleniyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Evet. Pembeye şöyle bir yatağına bir operasyon yapalım bakalım arkadaşlar. Şuradan hemen yolumu çekeceğim valla. Şöyle gidelim bakalım. Yün yetmezse valla çok rezil olurum bu arada. Yün yetmezse gerçekten rezil olurum. Yün umarım yeter arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim bakalım. Yün yetmezse çok komik olur yani gerçekten. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada pembe de bayağı base'inden uzaklaştı ama geri gelecek mi acaba? Gelebilir her an. Şöyle hemen. Allah! Vallahi rezil duruma düştük arkadaşlar. Şuna bakın ya. Ulan yün yetmiyor anasını satayım. Hemen arkadaşlar şöyle gitmem lazım. Ve yani pembe de görürse bayağı <laughs> komik olur böyle. Adam oradan gelip de yatağımı kırarsa muhtemelen siz bu videoyu izlemiyor olursunuz arkadaşlar. Ben böyle bir video atmam yani. <laughs> Şöyle hemen kendime set de çekeceğim arkadaşlar. Tamamdır, gayet güzel. Hemen şöyle gidelim. Biraz daha beklemeyelim. Pembe gelmesin arkadaşlar. Tamamdır. Gayet güzel. Tamam. Aha, pembe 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 pembe. Hayır, pembe. Güzel. Shift bastım hemen arkadaşlar. Buradan beni görmüyor. Gayet güzel. Buradan beni görmüyor arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle hemen gidelim bakalım, hadi bakalım. Allah Allah Allah, saldırırım arkadaşlar ben hemen şöyle. Lan benim de yatağımı kırmışlar. Aa, benim de yatağımı kırmışlar. Ben plan yapıyorum diye. Mavi de benim yatağımı kırmış. Pembe de. Ulan arada kaldım bir de. Çok sıkıntı arkadaşlar ya. Bakalım şimdi Aqua'nın yatağı da var. Eyvah eyvah. Hemen şöyle hemen pembeyi aşağı attım da. Aa, aa, aa. Evet arkadaşlar, daha deminki maçta öldüm. Bu arada adamın Minecraft karakteri de bayağı eski gibi duruyor ya. 2012'yi falan andırıyor arkadaşlar. Böyle bayağı eski Minecraft skinlerine benziyor. Benimki de 2017'de ama adamınki 2012'dekine göre benziyor arkadaşlar. Bu neymiş? Karakterlere bakalım böyle. Ben bu skin'i galiba ben de kullanıyordum ya. Çok iyi ya. <laughs> Galiba tüm Türkiye'nin yarısı bunu kullanıyor. Her neyse arkadaşlar. Şimdi yeni oyuna girdim böyle. Bunda biraz daha atak oynayacağım. Hani genelde Bed Wars maçlarında bir parti paylaşıyordum ama deminki maçta bence güzeldi arkadaşlar. Onu da paylaşacağım yani. Şöyle hemen yünümüzü de aldık arkadaşlar. Hemen şöyle çekelim bakalım. Yine beyaz takımım. <laughs> Evet, gayet güzel. Yine beyaz takımım. Bu maçta da böyle hızlı hızlı şey yaparım arkadaşlar. Hemen videoyu Şöyle sizlere çekmiş olurum arkadaşlar. Şunları alalım. Tamamdır. Gayet güzel. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Direkt saldıracağım. Hiç beklemeyeceğim. Ya da elmasa mı gitsem? Böyle ne yapalım? Oha, tahtayla kapatıyorlar da ben elmasa hemen kaparım hocam. Şöyle hemen elmasa gidelim bakalım arkadaşlar. He, tamamdır. Oha hocam sen ne yapıyorsun? Yatağı niye öyle kapatıyorsun ya? Yatağı bayağı güçlü bir şekilde kapattı arkadaşlar adam. Evet, ben de aldım bunları. Acaba şu eleman ne yapacak? Şimdi şöyle yapalım, evet. Ben de elmasları harcayacağım şimdi. Bu arada pembe bayağı bir, yani gereksiz mi uğraşıyor bilmiyorum ama bayağı bir uğraşıyor arkadaşlar. Yatağını kapatıyor. Belki de doğru yapıyor yani. Ama ben öyle yapmıyorum arkadaşlar genelde yani. Şöyle ne alsam? Oğlum benim yatak gidiyor zannediyorum ben de böyle ya. Ses geliyor bir anda. Evet, pembe bayağı yatağını koruyor. <laughs> Sarı da yandakinin yatağını kırıyor arkadaşlar bu arada. Şöyle hemen 10 tane oldu. Pembenin oraya doğru gidebiliriz bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence gidilebilir. Şuradaki bizim eleman da evet. Hemen şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Ben direkt elemanın şuraya doğru gitmek istiyorum. Evet, pembenin yatağına doğru. Şöyle hemen pembeyi kıralım bakalım arkadaşlar. Yani öyle kafa dağıtmaya giriyorum ben de arkadaşlar. Böyle siz hani güzel oluyor. Bu arada yün yetmezse harbi komik duruma düşeriz. Pembe de buradan yol yapıyor. Evet, gayet güzel. Evet, yün bitti. Çok güzel. Evet, yün bitti. Gayet güzel arkadaşlar. <laughs> Yatağını kıracaktım ya abi ya. Tüh. Yatağını kıramadık. Evet, çok güzel <laughs> arkadaşlar. Çünkü yün bitti. Yün yoktu ya. Yün yoktu abi. Yün almaz mıyım ya insan? Çok komik duruma düştüm yemin ediyorum arkadaşlar ya. Vallahi komik duruma düştüm. Şöyle hemen alalım bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle. Tamam. Bunları da bıraktım hocam. Bize gelecek değil mi? Pembe pembe ne yapıyorsun sen ya? Abi pembe yatağını bayağı koruyor. Şuradan yeşil gelmeye çalışmış bize doğru. <laughs> Onun da yünü bitmiş galiba. Evet arkadaşlar, şöyle hemen biz bir daha ben saldıracağım arkadaşlar. Hani eğlenceli oluyor. Maksat eğlenmek zaten. Şimdi şuradan evet. Pembe de ne yapıyor oğlum? Abi gelmesene ya. Ne güzel senin yatağını bir kırayım şöyle ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Acaba kırabilir miyim yatağını?
Lan bir TNT'm olsa aslında. Böyle mal gibi geldim buraya da. Evet. Birbirimize bakışıyoruz arkadaşlar. Benim yatak kırılabilir mi? Benim yatak da kırılabilir. Şöyle. Abi. Hemen saldıralım arkadaşlar. Heh, kırdım arkadaşlar da. Hadi bakalım arkadaşlar. Heh. Aa, yatağını kırdım arkadaşlar da. Aa, arkadaşlar hadi bakalım. Aa! <laughs> Evet, öldüm arkadaşlar. <laughs> İyi iyi, güzel. Hemen şöyle saldırıya geçelim arkadaşlar. Yani ölecek miyim bilmiyorum ama. <laughs> Ne alsam acaba? Ne alsam? Kılıç alayım ya. Bu sefer de kılıç alayım arkadaşlar. Evet. Kılıç almak istedim. Bunları bırakalım. Ve pembeyi öldürmeye gidelim arkadaşlar. Buradan aslında 4 tane de şey çıktı. Güzel. Valla kılıcımız da var. Kılıcımıza bir de güç basarsak bayağı deler geçer arkadaşlar. Hemen şöyle kılıca direkt basmak istiyorum. Kılıcımız tank gibi kılıç olsun arkadaşlar. Şöyle hemen pembenin oraya doğru gidelim. Ya sonra işte oğlum bu yeşil ne yapıyor ya? Allah Allah. Hemen şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Yani sadece yatağa bakmak çok da iyi bir seçenek değil sanki. Pembeden bunu görmüş olduk ama belki de oyun sonunda o kazanacak, bilemiyorum. Aa, ödüm koptu ya. Ben ne anlatıyorum ya? Oğlum ne güzel kılıcım vardı, gitti ya. <laughs> 7 tane altın verdim lan ben ona. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Vallahi bayağı korktum yani. <laughs> Böyle bir salladım ki şeyi. Her neyse. Buradan alalım bakalım. Ben de ona almak istiyorum abi. Ben de onun kafasına fireball atmak istiyorum. Nerede o? Nerede o? Abi nerede o acaba? Allah Allah. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Ya taş maş ama taşla falan gideceğim arkadaşlar yani. Allah. Hemen şöyle gelirse arkadaşlar. Ateş topuyla şöyle kafasına atacağım arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, tamam, pembe yaptık arkadaşlar. Adama aptal taklidi yaptım. Bu arada böyle şey yapınca çok fokuslanıyorum yani. Bayağı fokuslanıyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle direkt saldıracağım. Direkt saldıracağım. Hiç, hiç affetmeyeceğim. Direkt yeşile gireceğim mesela böyle arkadaşlar. Hiç böyle acaba ne düşünüyormuş, ne ediyormuş demeyeceğim. Direkt gireceğim arkadaşlar. Hiç umurumda değil vallahi. Hadi bakalım arkadaşlar. Yeşil de aşağı attık. Gayet güzel. Şimdi ben yatağını kıracağım arkadaşlar. Oh be. Tamamdır arkadaşlar. Yatağını da kırdık yeşilin. Hadi bakalım arkadaşlar, aşağı atacak mıyız acaba? Aa, hadi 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 hadi. Aa! Bir canı kalmıştı. Aa, neyse güzel arkadaşlar. Bir canı kaldı. Mavi de onun işini bitirecektir muhtemelen. Orada bir mavi görmüştüm ben sanki. Mavi de ya akıllıysa işini bitirir arkadaşlar. Bakalım işini bitirmiş mi? Galiba bitirmiş. Galiba bitirmiş. Bakıyorum hangi takımla vs. Evet bitirmiş arkadaşlar. Yeşili de yani yendik arkadaşlar maviyle birlikte. Ya tek dokunumluk canı vardı arkadaşlar. Şimdi Blue'ya saldıracağım. Benim kilimi çaldı çünkü. <laughs> Şöyle hemen Blue'ya da saldıralım. Bu zümrütleri de alıyorum da yani. Alıyorum da atsak mı ne yapsak bunları ya? Bunları da atsak mı ne yapsak ya? Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Vallahi güzel oldu ha. Eğlenceli yani be doğrusu arkadaşlar. Ben bayağı eğleniyorum yani oynarken. İki tane de zümrütüm vardı. Görünmezlik mi alsam? Direkt gireceğim arkadaşlar. Direkt gireceğim. Hiç, hiç affetmeyeceğim. Direkt gireceğim valla. Hiç. Heh. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar. Yalnız. Yani böyle şey olabilir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Mavinin de yatağını da kırdım arkadaşlar. Muhittin abi gibi kaldı. O kadar uğraşmış ya. Vallahi çok komik arkadaşlar. Bayağı yatak kuruyoruz arkadaşlar. Güzel oluyor. Şuradan da mavi geliyor. Oğlum nereye geliyorsun la? Senin kafana uçacağım. Oğlum hadi bakalım arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, öldürdüm maviyi de. Çok iyi yani, gayet güzel arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir de görünmezlik alırsam var ya. Bir de görünmezlik alırsam var ya. Ha, mükemmel olur arkadaşlar. Böyle bayağı bir envanter düzeninde karıştı yani. Envanter düzeninde tam bir Muhittin abi olmadım arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Nerede bu gri? Neredesin gri? Oğlum çok o kadar özgür oynuyorum ki bayağı hoşuma gitti yani. Bayağı ben eğleniyorum arkadaşlar şahsen. Allah belanı, benim yatağa gelmiş oğlum. Aa, yatak gitti arkadaşlar. Muhittin abi gibi kaldık ortada. Şimdi hemen şöyle ben de bunun yatağına gideceğim. Ben de bunun yatağını kıracağım arkadaşlar. Şöyle bunun yatağını da kırmaya gidelim arkadaşlar hemen. Ha, tamamdır arkadaşlar. Ulan görünmezlik mi içsem? Ya görünmezlik içmem de bayağı saçma. Yol yapıyorum çünkü ama. Evet, bayağı gerçekten çok saçma bir hareket yaptım az önce. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Bu da mı alarm kurmuş? Böyle hemen.
Ha. Evet ya, yatak kurması böyle bir saçma arkadaşlar. Çünkü ne kadar koruma yapılırsa yapılsın sen yatağında değilsen gidiyor arkadaşlar da. Şimdi önemli bir vs atacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben zırhıma bakayım. Zırhım iyi mi? Yani ne alabilirim ben? Aha adam orada. Oo, elmas seti var ya. Hocam galiba biz bu savaşı kaybedeceğiz. Biz hocam bu savaşı galiba kaybedeceğiz ama yani umuttur yaşamak diyerekten şöyle ateş topunu alacağım. Şöyle kafasına atabilir miyim acaba? Tipe bak ya. Ne biçim korkunç bir sıfatın var oğlum senin. Allah belanı oğlum, kendi yatağına niye atıyor? Ya ben bu ateş topu gelince çok korkuyorum ya. Ateş topuna vuramıyorum da dodge'layamıyorum da. Ne yapıyorsun oğlum? Aa, Allah! Arkadaşlar hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Kazandık arkadaşlar ya. Oh be, çok güzel arkadaşlar valla. Kazandık arkadaşlar oyunda. Bayağı güzeldi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bayağı eğlendim ben açıkçası. Yani kazanmakla tabii ki çok daha güzel oldu arkadaşlar. Bu arada Zengin Fakirler de her cumartesi saat 10'da gelecektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.